Uha, dım dım diş ama dım dım diş. Zil çaldı. Gidip zile bakmam lazım. Gidip kapıya bakayım. Zil çaldı. Aa, geldim. Abi ben az önce daha yeni yemeğimi yedim ama doymadım. Suyumu içeyim. Elmamı da yiyeyim. Geldim. Kim o? Diren Bey, kapıyı açın. Kim lan bu? Bakalım. Kimmiş? Merhaba, siz kimsiniz? Diren Bey, askere gitme zamanınız geldi. Lan ne askeri? Ben daha 10 yaşındayım. 20 yaşıma girmem için daha 10 yaşta 10 tane doğum günümün olması lazım. Bana ne? Burası Melon Sandbox evreni. Ne zaman askere gidileceği belli değil. Adam yani bakınca haklısınız da bir şaşırdım yani, ben daha 20 değilim. Lan evim nereye gitti? Eviniz hiçbir yere gitmedi. Evinizi görünmez yaptık. Lan öyle bir şey mi var? Evime geri versenize. Hayır. Zorluk çıkarmayın lütfen. Binin şu tanka. Oha, adamlar tankla gelmiş. Ben sürücüdeyim. Arkama binin. Bindim de benim asker kıyafetim yok. Onu size vereceğiz. Öf, tamam hadi gidelim. Askerler. Efendi komutanım. Yeni arkadaşınıza merhaba deyin. Diren. Diren, senin gözün nerede? Ya bu kas benim gözümü kapattı ama neyse, karizmayım. Evet. Hadi. Birazdan savaşa gideceğiz. Ben sizin komutanınızım. Tamam komutanım. Ben gidiyorum. Siz savaşmaya gidin. Tamam. <coughs> Hazırsak başlıyoruz. Vaa, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Haydi bakalım. Savaş zamanı. Aa, lan bizim silahımız yok. Bizim silahımız yok. Bir şey olmaz. Onlar bebe zaten. Biz yumruklarımızla daha güçlüyüz. Gelin lan. Ha! Hiya. Bekleyin. Aa, kim beni itti? Ah.
Şöyle. Aa! Canım çok acıdı. Oh. Oh. Sen kimsin? Senin elindeki silah çok güçlü, ben gelmem oraya. Kanka. Al. Neyi? Silah mı? Başka ne olacak? Oh. Bekle lan sen. Ugh. Şu anda her iki taraftan da bir şehit var. Bismillah oğlum. Dışarıda kuşlar kavga ediyor. O ne? Aa! Helal lan sana. Adamsın. Ne yaptın lan arkadaşımıza? Ne yapıyorsun? Oy, bende çelik zırh var kardeş. İşe yaramaz. Ben bağcılarım ha. Lan. Aa! Bağcılarmış. Lan. Kendi adamın silahıyla beni mi öldüreceksin? Aa! Bende de çelik zırh vardı. Bir şey olmaz. Uy! Yaşıyorum. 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 Lan! Oh. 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 Uy. Oğlum kim beni itiyor ikide bir ya? Allah beni mi çarpıyor? Ne oluyor? Oğlum ölmüyor mu? Lan. Gelin lan buraya. Bomba! Oy! Oh. Arkadaşımızı ne yaptın lan? Yalan. Abi özür dilerim. Abi yemin ederim. Abi Kur'an çarpsın özür dilerim. Abi özür dilerim. Abi.
Bak lan. Sen çok ayrı bir şekilde öleceksin. Ne? Bunu ne yapacaksın? Senin başına hiç iyi şeyler gelmeyecek. Beynini uçuracağım senin. Arkadaşlarımı öldürmenin gününü göreceksin. Lan biz bir şey yapmadık ki. Hepsini bizim arkadaşımız yaptı. Benim bu suçum yok. Ben sizin arkadaşlarınızı ellemedim bile. O zaman üstün neden kan? Fışkırmış işte. Hayır. Kavga etmişsin ki. Ayağından kanlar akıyor. Ya işte yaralandım savaşta. Ben niye yaralanmadım? Çünkü minnete gitmedim. Birisi beni itti. Sonra benim de üstüme fışkırdı. Ama senden kan aktığına göre sen kendini mi kanatacaksın? İlla ki birisi seni bir şey yapmıştır yani. Silahla falan ateş etmiştir. Sana tekme falan atmıştır. Şimdi son sözünü söyle. <coughs> Öldürme beni. Oğlum. Sen benim takipçi misin lan yoksa? Yo, sen kimsin ki? Ben daha seni tanımıyorum. He. O zaman geber git. Nasıl gebereceğim? O. İşte. En azından takipçim olsaydın sana bağışlayabilirdim. Ama hem düşmanımsın hem de takipçim değilsin. Hayırdır oğlum? Oh be. 10 yaşına göre iyi bir askerdim bence. Bravo. Efendim komutanım. Efendim komutanım. Bravo. Hepsinin içinden geçmeyi başardın. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Söyle. Ben de onlardandım aslında. Ne? Aa! Lan oğlum şaka yaptım. Oğlum bunun şakası mı olur? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şaka şakaymış, şakaymış, şakaymış. Alın alın. Oh. Geldim. Heh. Senin futbol ya da böyle asker takımlarında takımını ne kadar sevdiğini öğrendim. Hocam böyle şaka mı olur? Ayıp oldu ama. Ya direkten kafanızı ateş etseydim? Ne bileyim işte, onu düşünemedim. Ama aslında bu dediğim şakaydı. Ben yemin ederim onlardandım. O zaman şimdi tam kafaya. Oy! Demek öyle.
Benim burada işim bitti. Ben ne eve şimdi Melon gelmiştir. Benim Melon beni göremeyince benim öldüğümü sanmıştır. Melon!